Selamun aleyküm. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Herkesin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutlarım. Hayırlı bayramlar arkadaşlar. Bugün Bozkız kızan belirtisi var. Yani dün 2 gündür kanaması vardı arkadaşlar. Yani kızanı çok yakın. Hatta hazır gibi. Kızım. Kızım. Bozkız. Aferin kızım. Biliyorsunuz bunu uzun zamandır bekliyordum. Yani özellikle avcıyla yavrusunu, erkek yavrusunu, dişi yavrularını aldık damızlık olarak ama erkek yavrusunu almayı gerçekten çok istiyorum. İnşallah bu sefer olur. Daha önce söylediğim gibi Bozkız'ın sözünü verdim arkadaşlar. Bozkız gidecek ama avcıyla eşleşip öyle gidecek. Orada doğumu yapılacak. Yani eşleştirip göndereceğiz. Yavrularından da sahipleneceğiz. O şekilde anlaşarak Bozkız'ın sözünü verdik. Şimdi birazdan avcının yanına götüreceğim. Hazır gibi duruyor eşleşmeye. 2 gündür özellikle takip ediyorum. Zaten daha önce demiştim çok yakın diye kızanı. Bugün götüreceğim. Eğer eşleşirse kapalı bir yere koyacağız. Birkaç gün kalacak. Zaten bayramdan sonra, yani birkaç gün sonra da ben şehir dışına çıkmak zorunda kalacağım. Bu arada da eşleşirse Bozkız'ı da göndermiş oluruz. Hem köpeklerimizi de azaltmış oluruz. Yani inanın ki benim için çok zor köpeklerimden ayrılmak. Ama daha önce de söylediğim gibi imkanlar buna el veriyor. Bu şekilde olması gerekiyor. Bu konuya tekrar girmek de istemiyorum. Yani şunu bilin arkadaşlar, mecbur olduğumuz için böyle bir karar aldık. Tabii ki YouTube'a da devam edeceğiz. Kangal üretmeye de devam edeceğiz. Ama az bir sayıyla ilerleyen zamanda tekrar çoğaltacağız. Zaten şimdiden bile yavrularımız yolda. Safir de biliyorsunuz eşleşti avcılığı. Onun yavruları olacak. Şimdi Bozkız eşleşirse onun yavruları olacak. Fermo oluyor. Ferman bir süre daha misafirimiz ama yakın zamanda Ferman da gidecek. Bu arada kurt kızın kızanı da yakın arkadaşlar. Yani bayağı oldu doğum yapalı. Tahmin ediyorum 15 güne 20 güne, yani yakın zamanda kızana gelir. Kızım gel bakalım buraya. Gel bakalım, gel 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 gel. Akıllı kızım benim. Akıllı kızım benim. Tam bir kurt siması var. Mükemmel bir kangal örneği arkadaşlar. Yay gibi. Yardımcım da burada. <laughs> Atlar isteyen bak. Ah, hemen el veriyor. <laughs> Çok akıllı, çok karakterli bir hayvan arkadaşlar.
Gel karı, karı gel.
Ondan.
Benim kızıma.
<laughs> Ama maalesef kurt kızı da sahiplendireceğim. Böyle güzel genç damızlık dişi isteyen arkadaşlar Kara Kırçıl Instagram hesabımdan bana yazabilirsiniz. Kızım aferin. Acayip bir huyu var arkadaşlar. İnsana karşı çok iyi ama köpeklere, yabana karşı çok sert, çok kurçul. Yabanı bir şey gördü mü hiç affetmiyor yani. Öyle de sert bir köpek. Ama karakter olarak çok akıllı. Nerede bir açılmıştı oğlum o zaman mı?
Büyük ihtimal köpek de değil.
Bir sıkıntı yaptı. <laughs> Boğuştu mu boğuştuysa.
Kızım, kızım. Ne oldu?
Çok akıllı değil mi oğlum?
He. Alıştırdım hemen şöyle yapınca hemen sıçrıyor.
Hemen atlıyor üstüne.
Kız.
Evet.
Benim yokluğumda yemeklerini yedirirsin, gezmelerini yapacağım, videolarını çekeceğim değil mi oğlum?
Çekerim de ama.
He, görevi sana devrediyorum oğlum.
Sen yanında durdum durdum alıştım da.
Alıştın değil mi? Daha da çok alıştın. Birkaç video yaptım alışırsın. Sen bana gönderirsin, ben yine ayarlar paylaşırız. Herkes de köpeklerimizi görür bu arada. Fermoş, Ferman bu aralar çok kilo aldı arkadaşlar. Bayağı kalınlaştı. Tabi biraz da ekeleşiyor yavaş yavaş. Deli olan. Deli olan. Şişt, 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 şişt. Hani bir şey. Hani bir şey. Hani bir şey. Hani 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 hani. Nerede? Çok sert bir köpek arkadaşlar. İnanılmaz da bir gücü var. Yani açtığım zaman bazen zor bile tutuyorum yani. Çekip götürüyor insanı resmen. Saro için de çok yazan oldu arkadaşlar. Yalnız hala Saro'yu sahiplendirmedik. Bakalım yani Saro'yu inanın ki ben de vermek istemiyorum ama yani hiçbir köpeğimi açıkçası vermek istemiyorum. Ama Saro da maalesef gidecek. Çünkü az köpek kalması lazım. Yazın sıcağında burada köpekler mahvolur. Hem de bakımları zor olur ben olmadığım için. O yüzden mecburen azaltacağız. Kontes kalacak arkadaşlar. Kontesi yanımızdaki amcamgilin koyun sürüleri var. Kontesi oraya göndereceğiz. Aslında Saro'yu da oraya göndermek istiyordum ama onların diğer erkek köpekler olduğu için zaten geçen de sürüde gördünüz hemen sorun yaşandı. Diğer erkek köpekler de olduğu için erkek köpek büyük sıkıntı yaratabilir. Ama Kontes dişi olduğu için bir sorun olmaz. Çok da kurtçul, koyuna da çok iyi gidiyor. O yüzden amcamgilin koyun sürüsüne gidecek. Hem de orada damızlık olarak elimizde kalacak. Kızana geldiği zaman Saro'yla, tabi Saro o zamana kadar kalırsa bilmiyorum, şu an belli değil. Ya da avcıyla tekrar eşleştirip yavrularını almaya çalışacağız. Bir süre tabii ki birkaç ay veya bir yıl, bir yıl değil belki de birkaç ay içinde tekrar köpekleri çoğaltmaya başlarız ama dediğim gibi bu aralar azaltmamız şart. Kurt kız. Lan! Aferin bizim o. Mükemmel bir kara kırçıl, çok da iyi yavru atıyor arkadaşlar. Hatta bir tane 3 aylık yavrusunu paylaşmıştım. Yani emin olun ki böyle 4-5 aylık yavru gibi çok iri, çok at ağızlı, kalın ağızlı bir yavru attı. Aferin kızıma. Boz kız. Evet arkadaşlar. Dayı soyu boz kız. Mehmet Şencan abimizin, Mehmet abiye de selam olsun. Onun Sırtlancı dayı diye bir köpeği vardı. Onun öz kızı. Yabana karşı çok sert. Zaten bu soy çok kurtçul. Dayı soyunun genelinin hepsinde aşırı derecede kurtçuluk ve cesaret var arkadaşlar. Kızım. Aferin kızım. Aferin kızım. Gel, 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 gel. Oyun hastası, oyun hastası.
Aferin kızıma. Avcıyla çok iyi sardı arkadaşlar. Yani biliyorsunuz elmas dişi yavruları mükemmel bir kangal örneği oldu. Fenotipi olarak, fizik olarak her şeyle dört dörtlük yavru verdi. İnşallah bu sefer nasip olursa erkek yavrusunu avcıyla alırsak ileride boz kangalı, saf kangalı herkese tanıtmaya, bilmeyenlere de öğretmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Kangal bizim için bir aşktır. Bu aşkı her zaman yaşamaya ve yaşatmaya devam edeceğiz. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Hele ki avcı gibi nadir bulunan bir kangal soyunu üretmek inanın benim için çok mutluluk verici bir şey. Şimdi biz boz kızı açalım arkadaşlar. Diğer bahçeye avcının yanına götürelim. Bakalım eşleştirebileceğiz mi? Oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, ilk eşleşmeler oldu. Bunun için çok mutluyum açıkçası. Yani avcıyla boz kız çok güzel yavru veriyorlar. Bir kez daha bu şansı yakalamış olduk. Yani özellikle biliyorsunuz her seferinde de söylüyorum. Avcının boz kızla erkek yavrusunu gerçekten çok istiyorum. Bakın bu da bir önceki yavruları. Yani avcı ve boz kızın dişi yavrusu. Yani mükemmel ötesi güzel yavrular veriyor. Özellikle tip olarak, atletik olarak her şeyle. Diğer iki kardeşi var. Bilmeyen arkadaşlar için tekrar söyleyeyim. Bunlar da muhteşem yavrular. Biri kara kırçıl, biri de aynı elmas gibi boz. Tabi elmas daha önce hastalık geçirdiği için çok fazla büyümedi ama yay gibi köpek maşallah. Aferin kızıma. Avcı. Maşallah avcı da yaşlı ama buna rağmen hala maşallah eşleşebiliyor. Bir sıkıntısı yok. Eğer eşleştirebilirsek 2-3 kez daha eşleştireceğiz. Yani en az 2 kez olması lazım. Sağlam olsun diye. Dişi damızlığını aldık. İnşallah erkek damızlığı da bize nasip olur. Yani avcı ve bozkızdan gördüğünüz gibi elmas gibi bir dişi çıktı. Mükemmel renk tonlarıyla, fizik yapısıyla, her şeyle avcıya da çok benziyor. Böyle bir de erkek yavru alabilirsek ileride damızlıklarımızda kullanmak için çok iyi olacak arkadaşlar. Aferin kızım. Tamam. Tamam kızım, tamam. Şimdi boz kızı kapalı bir yere koyacağım arkadaşlar. Kapalı bir yerde kalacak. Ne olur ne olmaz başka köpeklerle eşleşmesin diye. Saro da burada kıskanıyor. Saro. Oğlum. Ne oğlum? Ne? Tamam kızım, tamam. Yakın zamanda Saro'yu da avcıyla eşleştirmiştik arkadaşlar. İnşallah tutmuştur, boş kesmezse. Avcı ve Saro yavrular da yakında olacak arkadaşlar. Değil mi kızım? Ne oldu? Ne? Kızım?
Elmas'ın özellikle ilk kızanını boş geçmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Gelişimi açısından daha iyi gelişsin diye. Yani çok yani böyle 11-12 aylığa yakınken veya 10 aylığa geçince kızana gelebilir ama eşleştirmeyeceğim. Çünkü ciddi bir hastalık geçirdi. O yüzden büyümesi de yavaşladı. Ne oldu lan? Ne oldu? Saro. Tamam tamam Saro tamam. Tamam kızım. Tamam tamam. Tamam kızım tamam. Geri sayım başladı arkadaşlar. Bu çok iyi oldu. Hem buradayken eşleştirmiş olduk. Hem de dediğim gibi ileride avcı ve dayı soyu Bozkız'ın yavruları damızlık olarak tekrar ekibe katacağız. Tabi ilerleyen zamanlarda gel bakayım şöyle. Durum neyi gösterecek tabi bilemeyiz ama şu anda biliyorsunuz köpeklerimde ciddi anlamda bir azaltma yapmam lazım. Çünkü şehir dışına çıkacağım. Birkaç gün içinde de gireceğim. <clears throat> Tabi ara sıra gidip geleceğim. Bu süreç içinde sık sık fırsat buldukça köpeklerin son durumunu videolarını da sizlere atmaya, paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Aferin avcıma benim. Yaşlı kurt. Oğlum ona biraz su verir misin? O yeşil kovaya bak, o suya bakıyor. Tökmüş yine herhalde. <laughs> Aslan oğlum benim, aslan oğlum. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Avcı ve Bozkız yavruları yolda. Yani bunun için gerçekten çok sevinçliyim. Çok mutluyum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.